Merhaba, Artego her türlü kablo altyapısıyla çalışabilen villa setimizin tanıtımını yapacağız. Setimiz şifreli giriş özellikli bir adet zil paneli, tek butonlu bir adet zil paneli, cep telefonu arama özellikli 7 inç dokunmatik ekranlı 4 adet monitör, 1 adet zil paneli birleştiricisi ve bunların güç kaynağından oluşmaktadır. Çalışması şu şekildedir. Herhangi bir zilimizden kapımız çaldığında monitörlerimiz ve tanıttığımız cep telefonlarımız çalar. Monitörlerimizden ya da cep telefonlarımızdan birinden kapımızı yanıtlayabilir, görebilir. Dilersek kapımızın kilidini de açabiliriz. Diğer zil panelimizden de bu mümkündür. Teşekkürler.